قدير.
Amin.
سبحان ربي العلي القادر الوهاب.
Nestağfirullahal azim ve netubu ileyh. Neuzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme inna nes'eluke min hayri ma se'eleke minhu nebiyyuke Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Ey yüce ve ulu Rabbimiz, Efendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dünya ve ahiret namına senden istediği tüm hayırları, güzellikleri, bereketleri, zenginliği, sağlığı, afiyeti, selameti, bağışını ve merhametini bizler de senden diliyor ve istiyoruz. Bizlere de lütfeyle ya Rabbi. Ve ne'udhu bike min şerri mesta'aze minhu nebiyyuke Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rabbi, Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dünya ve ahiret namına sana sığındığı tüm şerlerden, kederlerden, afetlerden, yangınlardan, zelzelelerden, sarsıntılardan, dahili ve harici musibetlerden, görünür görünmez kazalardan, dünya ve ahiretin azap ve kederinden kendi adımıza, ehlimiz ve ailemiz adına sana sığınıyoruz. Bizleri de muhafaza eyle. Ve entel müste'an ve aleykel belâg ve la havle ve la kuvvete illa billah. Sensin ancak kendisinden istenilen güç, kuvvet, yardım ve başarı ancak senin yardımın ve lütfunladır Allah'ım. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kethira ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. E'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri leâyâtin li ulil albâb. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Sadakallahul azim. Allah'ın rahmetinden kovulmuş olan şeytanın şerrinden yüce ve ulu olan Rahman ve Rahim olan Allah'a sığınırız. Göklerle yerin yaratılışında, geceyle gündüzün peşin sıra gelişinde aklını kullanabilenler için büyük ibretler vardır. Onlar ki ayaktayken, otururken ve yanları üzerine uzanırken yerleri ve gökleri tefekkür ederler ve Allah'ın yüce kudretine tekrar şahit olup şöyle derler: Rabbimiz sen bunların hiçbirini boşuna yaratmadın. Muhakkak ki sen yüce, ulu ve muhteşem olansın. Rabbimiz birisi batıla düşmeyi tercih eder ve batıla düşerse onun için hiçbir yardımcı yoktur. Böyleyken Ya Rabbi biz sana çağıran, imana davet eden bir peygamberi Muhammed Aleyhisselam'ı işittik ve hemen iman ettik. Bu imanımız için sen de bizi affet, bağışla, kusurlarımızı ört ve iyiliklere çevir. Muhakkak ki sen bağışı ve lütfu çok olansın. Peygamberlere vaat etmiş olduğun hayırlı ve bereketli olan şeyleri bizlere de lütfeyle Allah'ım. Muhakkak ki sen vaadinden dönmezsin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun Ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için göçmüşlerimizin cümlesinin, sizin içinizde bulunan kim varsa cümlesinin göçmüşlerine rahmet olması için, ahir ve akıbetimizin hayır olması için, kalbinizde ne istek varsa o ihsan olsun için El Fatiha ma'as salavat.